Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe yekûnu lil müşrikîne ahdun indallâhi ve inde rasûlihi illellezîne âhadtum indel mescidil haram. Femestekâmû lekum festakîmû lehum. İnnallâhe yuhibbul muttaqîn. Keyfe ve in yazharû aleykum lâ yargubû fîkum illâ ve lâ zimmeh yurdûnekum biefvâhihim ve te'bâ kulûbuhum ve ekseruhum fâsikûn. İşterevâ biâyâtillâhi themenen qalîlen fasaddû an sebîlih. İnnehum sâ'a mâ kânû ya'melûn. Lâ yarqubûne fî mu'minin illâ ve lâ zimmeh ve ulâike humul mu'tedûn. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَنُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. وَإِن نَكَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَنْتَهُونَ. أَلَا تُقَاتِلُونَ قَوْمًا نَكَثُوا أَيْمَانَهُمْ وَهَمُّوا بِإِخْرَاجِ الرَّسُولِ وَهُمْ بَدَؤُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ أَتَخْشَوْنَهُمْ فَاللَّهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَوْهُ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Değerli Kur'an dostları, Kuranı Anlıyorum sanal medresemizde kırık manalı, kelime manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz. Elhamdülillah. Yaz kursları münasebetiyle haftada iki defa yaptığımız dersi bir defaya indirmek durumunda kalmıştık. İnşallah bundan sonra salı derslerine de devam etmiş olacağız. Bununla beraber bir ay sonra veya bir buçuk ay sonra pazar günleri için buradan yine bir ders inşallah başlatmış olacağız. Onun müjdesini de ileriki günlerde sizlere vermiş olacağız. Ama hoşunuza gideceği kesindir. Çünkü bu derslere ciddi katkı sağlayacak bir ders olacak. İnşallah pazar günleri de o dersi yayınlamanın gayreti içerisinde olacağız. Ne kadar yapmamız gerekir? Hangi dersi kaç bölüm yapmamız gerekir? Bunun üzerine bir çalışma yapmam lazım. Yani net olması lazım. Kaç hafta sürecek? İşte kaç ders olacak? Bunları netleştirdikten sonra inşallah yine buradan sizlere bilgi vermiş olacağız diyelim. Ve böylece dersimize de başlamış olalım. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in yüz seksen yedinci sayfası, Tevbe suresinin yedi ila on üçüncü ayeti kerimeleri. Dersimiz neyi anlatıyor? Tevbe suresindeyiz. Tevbe suresinin başında Yüce Rabbimiz Allah ve Resulü tarafından müşriklere bir ihtar çekildiğinden bahsetmiştik. Yüce Rabbimiz onlara ihtar çekmişti. Yeryüzünde dört ay dolaşın, serbestsiniz ama ondan sonra hiçbir anlaşma yok. Artık benim size verdiğim e, zimmetin, benim size verdiğim emanın hiçbir geçerliliği yoktur. Ancak eğer e, daha uzun süreli bir anlaşma varsa o müstesnadır buyurmuştur Rabbimiz. Onunla alakalı hükümleri anlatmıştı. Zaten o dersi öğrenmiştik. Bu derste de niçin böyle bir ihtar verdiğinden bahsediyor. Bunun sebebini, hikmetini anlatıyor. Onların sözlerinde durmayan insanlar olduğunu, ellerine fırsat geçtiği zaman hiçbir akrabalık bağını ve hiçbir anlaşmaya riayet etmeyeceklerinden bahsediyor. Ancak tevbe ederlerse, Müslüman olurlarsa, Müslüman olmanın gereğini yaparlarsa o zaman da müminlerin din kardeşi olacaklarını ifade ettikten sonra Yüce Rabbimiz yeminini bozan, anlaşmasını bozan ve dini mübini İslam'ın aleyhinde olan küfür elebaşlarıyla mücadele etmek gerektiğini ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi yekûnü fiilidir. Kâne yekûnü ecve fiildir. Birinci babdandır. Bildiğimiz bir fiildir ama tekrar etmekte fayda var. Kâne oldu demektir. Yekûnü fiili muzaridir. Olur demektir. İkinci kelimemiz keyfedir. Zaten dersin başında da keyfe ifadesi var. Keyfe isimdir, istifhamdır. Yani soru edatıdır. Bu istifham ya hakiki olur. Mesela keyfe halüke, halin nasıl, nasılsın yani biz bunun Türkçe olarak nasılsın ama keyfe halüke, halin nasıl gibi normal istifham olarak kullanılır.
Bir de taaccüp ifade eder. Yani şaşkınlık ifadesi için kullanılan bir sorudur. Yani siz bunu kullanırken soru sorma niyetiyle değil, şaşırdığınızı ifade edersiniz. Burada öyle kullanılmıştır. Mesela ve keyfe tekfurune ve entum tutla aleykum ayatullah. Allah'ın ayetleri size okunurken siz nasıl kafir olabiliyorsunuz? Böyle bir şey mümkün müdür gibi böyle taaccüp ifade eder. Netice keyfe isimdir, istifhamdır, soru edatıdır. Bu istifham ya gerçek soru manasında olur veyahut da taaccüp için, şaşırmak için kullanılan mecazi istifham olabilir. Üçüncü kelimemiz işterav fiilidir. İştera yeşteri iştiraen müşterin. Müşteri kelimesini zaten biliyoruz. Türkçe'de kullanıyoruz. Müşteri satın alan demektir. İştera iftial babındandır. İştera satın aldı demektir. Müşteri satın alan demektir. Yeşteri satın alır demektir. Fiili muzaridir. Burada işterav fiili mazi cemidir. Satın aldılar demektir. Dördüncü kelimemiz la yargubune fiilidir. Rakabe yargubu birinci baptan. Rakabe gözetti demektir. Yargubune gözetirler demektir. Nefi lası gelmiş. La yargubune gözetmezler demektir. Ve son kelimemiz ihvanün kelimesidir. Burada izafe olduğu için tenvini düşmüştür. İhvanün kelimesi ehun kelimesinin cemisidir. Ehun kelimesinin bir cemisi daha vardır. O da ihvetün. Mesela innemel müminune ihvetün. O da cemi müzekkerdir. Ehun erkek kardeş demektir. İhvanün erkek kardeşler demektir. Yine diğer cemisi ihvetün, o da erkek kardeşler demektir. Dersimize başlayalım. Az önce de ifade ettiğim gibi bir önceki derste Allahu Teala Hazretleri kendisinin ve Resulünün müşriklere vermiş olduğu emandan beri olduğunu, uzak olduğunu ve bununla alakalı bazı hükümleri beyan etmişti. Şimdi de bunun illetini, hikmetini, gerekçesini ifade etmek üzere buyuruyor ki, keyfe nasıl, yekûnü olabilir, lil müşrikine müşrikler için ahdün bir ahit, bir anlaşma, indallahi Allah katında ve inde rasulihi Resulü katında. Allah ve Resulü katında müşrikler için muteber, dikkate alınacak nasıl bir anlaşma olabilir ki? Onun gerekçesini Allahu Teala anlatacak. Yani müşriklerle Allah ve Resulünün geçerli bir ahdi olamaz, mümkün değil. Çünkü onlar fırsatçı adamlardır, kalleş adamlardır. Ufak şeyde hemen bozarlar ki devamında, ayetlerin devamında Rabbimiz bunu ifade edecek. Burada bir istisna var. İllellezine, o kimseler müstesna ki ahettüm anlaşma yapmıştınız indel mescidil harami, mescidi haramda.
Femestekâmû, dürüst davrandıkları sürece, kime karşı? Leküm, size karşı dürüst davrandıkları sürece, yani yaptıkları anlaşmaya sadık oldukları sürece, festakîmû, siz de dürüst davranın, lehum, onlara dürüst davranın, yani anlaşmanızı bozmayın. Onlar anlaşmaya sadık ise siz de sadık olun. İnnallâhe, muhakkak ki Allah, yuhibbu, sever, kimi? El müttakîne, muttakileri, Allah'a karşı gelmekten sakınan insanları Allah sever. Siz eğer bir anlaşma yaptıysanız, onlar da bunu bozmuyorlarsa takvaya yakışan o sözde durmaktır ve o istikamet üzere yürümektir. Böyle yaparsanız Allah sizi sever. Mescid-i Haram'da anlaşma yaptığınız kişiler müstesna. Müşrikler için Allah ve Resulü katında muteber nasıl bir ahit, nasıl bir anlaşma olabilir ki? Bu anlaşma yaptığınız kişiler size karşı dürüst oldukları sürece siz de onlara karşı dürüst olun. Muhakkak ki Allah müttakileri sever. Bunların kim olduğuyla alakalı tefsirlerde geniş malumat var. Oraya müracaat edilebilir. Keyfe, onların nasıl güvenilir bir ahdi olabilir ki? Onların verdikleri söze, onların yaptıkları anlaşmaya nasıl güvenilebilir ki? Ve in yazharu, eğer galip gelecek olsalar, aleyküm, sizin üzerinize, yani size baskın olacak olsalar, la yargubu, gözetmezler, fiküm, sizin hakkınızda neyi illen, hiçbir akrabalık bağını veyahut da yeminle verdikleri hiçbir sözü gözetmezler, riayet etmezler. Ve la zimmeten, hiçbir zimmeti, hiçbir anlaşmayı gözetmezler. Yurudûne, razı ederler kimi küm sizi, ne ile bi efvahihim, ağızlarıyla sizi razı ederler. Size çok süslü kelimeler kullanırlar. Sizinle dost olduklarını ifade ederler. Sizi memnun edecek sözler kullanırlar. Ama ve te'ba, uzak durur, inkar eder. Kulubuhum, kalpleri dediklerini inkar eder. Yani görünüşte çok süslü konuşurlar. Sizinle dost olduklarını ifade ederler ama kalpleri onu inkar eder. Kalpleri ondan yüz çevirir. Allah buyuruyor ki siz onların sadece konuşmalarını görüyorsunuz. Güzel kelimeler çıktığını görüyorsunuz ama kalplerini bilmiyorsunuz. Ben biliyorum, onları yaratan ben. İnnehu alimun bizatis sudur. Gönüllerden ne var hepsini bilen benim. Evet, ben biliyorum ki o gavurların kalbi dediklerini asla tasdik etmiyor Allah buyuruyor.
Ve ekseruhum, bu kafirlerin çoğusu fasikune, fasıktırlar, yoldan çıkmışlardır. Fasık aslında normal şartlarda kafirlikten daha hafiftir. Bir adam kafirse zaten fasıktır. Ama Allahu Teala burada onların çoğusunun fasık olduğunu niçin özellikle ifade buyurdu? Bununla alakalı yine müfessirlerimiz şöyle izah yapıyorlar. Diyorlar ki evet, kafirlerin hepsi fasıktır. Ama kafirlerin içinde ahlakı düzgün olan, verdiği söze riayet eden adamlar vardır. Ama bunlar azdır. Geneli söz möz dinlemezler, ahlakı hiçbir erdeme riayet etmez. Çoğusu böyledir. Bunu Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Evet, müşrikler için Allah ve Resulü katında geçerli bir ahit olamaz buyurdu. Burada da nasıl böyle bir şey olsun ki eğer onlar size galip gelecek olsalar sizin hakkınızda hiçbir akrabalık bağına, hiçbir anlaşmaya riayet etmezler. Ağızlarıyla sizi razı ve memnun etmenin gayretinde olurlar. Yani yalan söylerler ama kalpleri bunu inkar eder. Kalpleri bundan uzak durur. Onların çoğusu da fasıktır. Şimdi bu ayet-i kerime o kadar önemli bir ayet-i kerime ki sadece Mekke müşriklerine mi hitap ediyor? Hayır, Kur'an evrensel bir kitaptır. Günümüzdeki gavurlar da aynen böyledir. Müslümanlara karşı bütün kafirler el küfru milletun vahidetun, tek millettirler. Her fırsatta Müslümanları boğmanın, Müslümanlara zarar vermenin gayretinde olurlar. Efendim anlaşma varmış, uluslararası anlaşmalar varmış, efendim sizinle müttefiklermiş, hiçbir şey umurlarında böyle olmaz. Onlar, Allah buyuruyor ki bakın, hiçbir ne akrabalık bağına ne de anlaşmalarına riayet etmezler. Görünüşte çok süslü, çok tatlı ifadeler kullanırlar. Sizi memnun etmeye çalışırlar. Yani yalan söylerler ama kalpleri bunu inkar eder. Her fırsatta hemen bunu açığa vururlar. Rabbim gavurları düşman bilmeyi, Müslümanları dost bilmeyi hepimize nasip eylesin. İşterav, bu gavurlar satın aldılar. Bi ayatillahi, Allah'ın ayetlerine karşı neyi semenen bir pahayı, galilen az bir pahayı satın aldılar. Allah'ın ayetlerini yok saydılar. Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. Karşılığında ne aldılar? Dünyalık menfaat aldılar. Başka ne aldılar? Nefsani arzularını tatmin ettiler. Ama bunun ne işe yarar ki? Nefsani arzularını tatmin ettin. Ama ayeti bir taraftan sattın. Ne işe yarar? Ayeti bir kenara koydun, inkar ettin ama dünyalar senin oldu. Ne işe yarar? Zail gidecek olan şeyler. Bu ayet bize de hitap ediyor. Ayetler karşısında, İslami hükümler karşısında ne yapıyoruz bazen? Bu kenara dursun, bu ayetin hükmü kenara dursun, bu farz kenara dursun, bu haram çok önemli değil, hele bir yapalım deyip de basit bir menfaati alırsak biz de gavurlar gibi olmuş oluruz. Rabbim muhafaza eylesin.
Gavur oluruz demiyoruz ama onların yaptığı şeyi yapmış oluruz. Fesaddû, onlar yüz çevirdiler veya saptırdılar. An sebilihi, Allah'ın yolundan saptırdılar. İnnehum, muhakkak ki onlar sâe, ne kadar kötü oldu. Ma, o şey ki kânû oldular, ya'melûne yapar oldular. Yaptıkları bu şey ne kadar da kötüdür. Ne yaptılar? Allah'ın ayetleri mukabilinde azıcık bir payı satın almak ne kadar da çirkin bir iştir Allah buyuruyor. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Allahu Teala kafirlerin o huylarını anlatmaya devam ediyor. La yargubune, ey Müslümanlar, tekrar ediyorum. Onlar gözetmezler. Fi müminin, hiçbir mümin hakkında. Bakın burada nefi var. Nefiden sonra gelen nekra kelime umum ifade eder. La yargubune, gözetmezler. Fi müminin, hiçbir mümin hakkında neyi gözetmezler? İllen, akrabalık bağını, ve la zimmeten, hiçbir zimmete, hiçbir anlaşmaya riayet etmezler. Hiçbir anlaşmayı gözetmezler. İllen kelimesi akrabalık bağı demektir. Allah adına verilen yemin manasına da gelir. Zimme dediğimizde yapılan anlaşmalar demektir. Evet, hiçbir mümin hakkında bu gavurlar ne akrabalık bağına ne de yaptıkları anlaşmaya sadık olmazlar, onu gözetmezler. Yani yapılan anlaşmaların veya verilen sözlerin, akrabalık bağının gavurlar yanında hiçbir değeri ve geçerliliği yoktur. İlk fırsatta hemen onu ezerler. Ve ulaike, işte bunlar var ya, hüm, ancak ve ancak bunlar el mu'tedune, haddi aşan adamlardır. Peki bu adamlar böyle pislikler yaptılar, böyle şerler yaptılar. Bu adamların dönmesi, tevbe etmesi mümkün müdür? Fe in tabu, eğer tevbe ederlerse ve ekamus salate, namazı dosdoğru kılarlarsa ve atevuz zekate, zekatı da verirlerse fe ihvanukum, onlar sizin kardeşlerinizdir. Fiddini, dinde kardeşlerinizdir. Ve nufassilu, açık açık beyan ediyoruz. Neyi? El ayati, ayetleri. Kim için? Li kavmin, bir kavim için. Öyle kavim ki ya'lemune, biliyorlar. Yani bilme ve öğrenme arzusunda olan kişiler için ayetleri açık açık anlatıyoruz. Eğer öğrenme gayretiniz varsa, bilme hedefiniz varsa zaten bunu anlarsınız. Allah buyuruyor Celle Celaluhu.
Eğer bu kafirler bu kadar küfürlerine rağmen tevbe ederler, namazı dosdoğru kılar, zekatı da verirlerse onlar sizin dinde kardeşleriniz olmuş olurlar. Biz ayetleri bilme arzusunda olan kişiler için açık açık beyan ediyoruz buyurdu Yüce Rabbimiz. Şimdi bir kimse tevbe ettiğini söyledi. Yani iman ettiğini söyledi ama biz bunu neyle göreceğiz? İmanı ispat lazım. Ne ile göreceğiz? Bir, namazı kılacak. Yeter mi? Yetmez. Zekatı da verecek. Malına kıyacak. Bakalım kıyabiliyor mu? Gavur bir adam, mesela münafık bir adam. Namaz kılabilir mi? Kılabilir. Ki kılanlar vardı. Ama malı vermeye gelince münafık bir adam boşa verdiği için çok böyle zorlanır. İşte bu bir ispat sadedindedir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de اَقِيمُ الصَّلَاةَ ve آتُ zekate ifadesi de devamlı olarak tekrar ediliyor. Denir ki üç şey birbirinden ayrılmaz. Allah üç şeyi birbirinden ayırmamıştır. Ayıranlardan Allah rahmetini kıyamet günü ayırır. Birincisi namaz ile zekat. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de اَقِيمُ الصَّلَاةَ ve آتُ zekat. Ben namaz kılarım ama zekat önemli değil. Hayır, ikisi de çok önemlidir. İkincisi Allah ve Resulüne itaat. Adi'ullaha ve adi'ur Resul. Ben Allah'a itaat ederim. Yani Kur'an'ın ne diyorsa yaparım. Resulullah onun işi bitmiştir. Onun hadisleri falan beni ilgilendirmez. Haşa. Bu adamdan Allah'ın rahmetinden uzaktır. Bir de anne babaya iyilik ve Allah'a itaat. Bu da yine beraber zikredilmiştir. Ve abudullaha ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyni ihsanen ve gazâ rabbuke ellâ ta'budu illa iyyâ ve bil valideyni ihsana diye bir sürü ayet-i kerime var. Evet, Allah'a karşı görevlerimizi yapacağız. Bir de anne babamıza karşı da görevlerimizi yapacağız. Ben Allah'a itaat ederim, Allah'ın dediğini yaparım. Anne baba çok önemli değil denilemez diye ifade var tefsirlerimizde. Devam edelim. Ve innekesû, eğer bozarlarsa neyi eymanehum yeminlerini min ba'di ahdihim verdikleri sözden sonra yeminlerini bozuyorlar. Yani size yemin ediyorlar. Biz işte Müslümanların aleyhinde olmayacağız. Şöyle şöyle yapacağız. Anlaşmaya şöyle riayet edeceğiz diye böyle bir yemin ettiler ve bozdular. Ve ta'anu ve ta'an ederlerse, yani ileri geri konuşurlarsa, karalamaya çalışırlarsa, fi diniküm sizin dininizi karalamaya çalışırlarsa yeminlerini bozdular, sözlerinde durmadılar ve dinin aleyhinde çalışırlarsa o zaman fekatilu savaşın, eymmetel küfri kafirlerin o elebaşlarıyla savaşın, innehum muhakkak ki onlar la eymane hiçbir yemin, muteber yemin yoktur lehum onlar için. Çünkü onlar yemini bozdular, artık onlar için geçerli hiçbir yemin yoktur. Leallehum belki onlar yentehune böylece yaptıkları bu dini mübini İslam'ı karalama konusunda son vermiş olurlar.
Eğer onlar verdikleri sözden sonra yeminlerini bozar ve dininiz hakkında ileri geri konuşurlarsa, dininizi karalamaya çalışırlarsa küfrün elebaşlarıyla savaşın. Çünkü onlar hiçbir yemin olmayan kişilerdir. Ya yeminimiz vardı, anlaşmamız vardı. Niye savaşalım? Evet, onlar bozdular ve hiçbir yemin kalmadı. Belki bu e, sebeple böylece e, bu işe son vermiş olurlar. Dini mübini İslam'ı karalama meselesinden geri durmuş olurlar. Şimdi savaşmayan, savaştan geri duran kişilere Allahu Teala sesleniyor ve buyuruyor ki: Ela tuqatilune, savaşmaz mısınız? Kavmen, bir kavimle, öyle kavim ki nekesû, bozdular, eymanehum, yeminlerini bozdular. Böyle bir kavim var. Başka? Ve hemmu, istediler, arzu ettiler, uğraştılar. Neyi? Bi ihracir rasuli, Resulullah'ı memleketinden çıkarmak için de ciddi arzu ve gayret sarf ettiler. Bunun için uğraştılar. Ve hum, halbuki onlar bede'u, ilk başlatanlardır. Kime karşı? Küm, size karşı. Evvele merratin. İlk defa savaşı başlatan, sözü bozan, saldırıya başlayan kişiler bunlardır. Şimdi Rabbimiz buyuruyor ki, ilk saldırıya başlayan bu kişiler olmasına ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi çıkarmak için, memleketinden sürgün etmek için uğraşan ve yeminlerini bozan bir kavimle savaşmayacak mısınız? Bunlarla savaşmayacaksınız da daha kiminle savaşacaksınız? Adamlar daha ne yapsınlar? Yeminlerini bozmuşlar. Resulullah memleketinden sürgün etmişler. İlk saldıran, yeminlerini ilk bozan bu adamlar olmuş. Etahşevne, korkuyor musunuz? Kimden? Hüm, onlardan. Yoksa onlardan çekiniyor musunuz? Onlardan korkuyor musunuz? Allah buyuruyor ki fallahu, Allah ehakku, daha layıktır. En tahşevhu, kendisinden korkulmaya, kendi emrinin çiğnenilmesinden korkulmaya en layık olan Allah'tır Celle Celaluhu. Gavurla savaşırsanız en fazla şehit olursunuz, ölürsünüz, şehit olursunuz. Ama Allah'ın emrini çiğnediğiniz zaman, hele bir de inkar ederseniz Allah muhafaza dünyanız, ahiretiniz harap olur. İn küntüm, eğer iseniz, müminine, müminler iseniz, eğer mümin iseniz bilin ki Allah'tan daha fazla sakınmanız gerekir. Gavurun böyle bir derdi yok. Gavur Allah'a karşı gelmekten sakınma gibi bir derdi yok. Ama siz müminseniz korkulması gereken, emrinin çiğnenmesinden korkulması gereken Allah'tır Celle Celaluhu. Yeminlerini bozanlar, Resulullah'ı memleketinden çıkarmak için uğraşanlar ve size karşı sözü bozmayı ilk başlatan veya size ilk saldırı yapan kişilerle savaşmayacak mısınız? Yoksa onlardan korkuyor musunuz? Eğer müminseniz Allah kendisinden korkulmaya daha layıktır. Siz Allah'ın emrini çiğnememenin gayretinde olun diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyurdu ve böylece bu dersi de bitirmiş olduk. Burada özellikle şunu öğrendik. Gavurun ne bir sözleşmesi ne de akrabalık bağı vardır. Fırsat bulduğu anda Müslümanları bir kaşık suda boğmanın derdinde olur. La yergubune fi müminin, hiçbir mümin hakkında diye Rabbimiz ifade ederken de bütün müminlere karşı gavurların aynı tavır içinde olduğunu bizlere anlattı. Ama tevbe istiğfar ederler, namazları kılar, zekatlarını da verirlerse o zaman din kardeşi olacağımızın da böyle bir rahmetin de olduğunu Rabbimiz ifade buyurdu. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.